Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma.
Evet, sevgili YouTube, sevgili dostlar, bugün sizlerle beraber Steam kış indirimleriyle karşınızdayız. Unutmadan lütfen bir like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yaparsanız ben de çok mutlu edersiniz. Hadi Steam kış indirimlerine bakalım. Şimdi sevgili YouTube, sevgili dostlar, yani sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Şimdi şuna türlü bir görüntüle biz bitirelim. Bakın ne varmış. Batman. Adam. Yani vuruyorlar ya. Öyle yani bir oyunumuz var. Metro Exodus. Bu bende var bu arada. Metro Exodus bende var. Assassin's Creed Origins bende şeyde var. Epic'te var. Ondan sonra The Forest da var Steam'de. Bunları arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Bakın indirimleri çok güzel. 1.4 dolara düşmüş The Forest'ın. Assassin's Creed Origins kaça düşmüş? 48 dolar, 4.80 dolara düşmüş. Ondan sonra Metro Exodus'ta 2.29 dolara düşmüş. Onu bakın arkadaşlar, Batman Arkham Origins'te yani 2 dolara düşmüş diyelim. 1.99 2 dolara düşmüş. Back 4 Blood, yani Back 4 Blood 3 dolara düşmüş. Hatta ben bunu size Epic'te de önermiştim. İsteyenler Steam'den de alabilir. 3 dolara düşmüş. Çok güzel indirimler var. Stellaris diye bir oyun. Ben bu oyunu hiç oynamadım. 2.39 yani 2.40 dolar diyelim. Bayağı yani düşmüşler. Borderlands, wow, 3 dolara düşmüş. 2.99 da 3 dolar diyelim. Ondan sonra başka Total War Warhammer 4.99 yani 5 dolar diyelim çıksın. Need for Speed Heat arkadaşlar, ben bunu Epic'ten alacağım diye yemin ediyorum çok para harcadım ama aldım. İndirme bekledim, en sonunda aldım. Hem de bir de Deluxe Edition'ı. Tam tamına 3.49 yani 3.50 dolar diyelim. Ondan sonra güzel yani. <clears throat> Planet Coaster 1.4 dolar. Güzel, bayağı yani indirimler yani düşmüş. Warhammer Vermintide. Bu bende var bu arada. Bu bende olan bir oyun. 1.49 yani 1.50 dolara kadar düşmüş. Çok güzel oynanabilir. Arkadaşınız oynanacak güzel bir oyun. Ben henüz oynamadım ama yakında serisi gelir. Şu anda değil kan. State of Decay 2 2.99 dolar yani 3 dolar diyelim. Öyle indirime yani düşmüş. Keep Talking and Nobody Exploded. Ben bu oyunu tam olarak bilmiyorum. Ha, bomba imha etme oyunu. 0.79 dolar yani 0.80 dolar düşmüş. Tales from the Borderlands 1.99 yani 2 dolara kadar düşmüş. Çok güzel. Divinity Original Sin Enhanced Edition 2.29 dolar da 2.30 dolar diyelim. Ya çok güzel oyunlar ya. Ben isterim bunları ya. 1.4 dolara Firewatch 1.4 dolara düşmüş. Daha başka bir oyun yok. Daha başka. Ben sizlere göremiyorum. Bakın mesela burada ne uygun? Elder Scrolls Online 2.99 dolara düşmüş. Yani 3 dolar diyelim. Başka ne uygun? Borderlands 3 5.99 da 6 dolara düşmüş. Bayağı uygun fiyatı. Mesela Doom Eternal 5.99 da 6 dolara düşmüş. Ya bayağı indirim oyun girmiş ya. Mesela Project Zomboid 7.2 dolara düşmüş. Bayağı iyi. Mesela Age of History bakın 6.5 dolardan 4.54 dolara kadar düşmüş. Bence hayran olanlar, sevenler direkt alabilir. Age of History 4.54 dolara kadar düşmüş. Bunlar isteyen özel linkini aşağı koyabilirim, çekinmesinler. Age of History için. Kaça kadar geçerli bilmiyorum ama yani bu baya bir geçerli yani olur.
Başka neyimiz var? Ha, Rust mesela. Rust güzel indirime düşmüş. 9.49 yani 9.50 dolara kadar düşmüş. The Long Dark'ta 3.59 yani 3.60 dolara kadar düşmüş. Anomaly Agent'ta 1.99 yani 2 dolara kadar düşmüş. Çok güzel. Ya bayağı bir oyun indirime düşmüş ya. Mesela Suicide Squad bu oyun çok eleştiri almış ama bu oyun da bayağı bir indirime düşmüş. 3.49 dolar yani 3.50 dolar diyelim. Supermarket Simulator 2.59 dolar yerine 2.60 dolar. Tamam daha ne olsun, bayağı indirim oyuna düşmüş. Başka. Astronaut oyunu 4.94 dolar da biz buna 5 dolar diyelim tam olarak. Yani bayağı güzel onların indirime yani düşmüş. En güzel hangi oyun? Bakın arkadaşlar, Euro Truck Simulator 2. Tır oyununu sevmeyeniniz yoktur. Toplam 2.52 dolara kadar düşmüş. Hiç kaçırmayın, direkt alın derim. Zaten The Forest'ı söyledik bildiğim kadarıyla. Mesela Son of the Forest 7.49 yani 7.50 dolara kadar düşmüş. Battlefield 1 2.79 yani 2.80 dolara kadar düşmüş. Sapık sapık oyunlar çıktı karşımıza, tövbe tövbe. Ben oyunlar oynamam. Ya fantazi mantazi diyor sapık ya. Kontraband Polis. Kontraband Polis pek önermem. Gelin lan. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bayağı bir oyun yani indirime düşmüş. Benim önereceğim onlar yani bu kadar. Abi de son bir oyun Marvel vs. Capcom 3 pardon Infinity 5.99 yani 6 dolara kadar düşmüş. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen bir like atmayı, bir abone olmayı, bir de bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Umarım yaptığım seri hoşunuza gitmiştir. Güzel yani oyunlar önerdiğimi düşünüyorum. Desteklerinizi beklerim. Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz. Önereceğim oyunlar bu kadar. Allah'a emanet olun. Bay bay, seviliyorsunuz.